Sultân-ı rusül şâh-ı mümeccedsin Efendim. Bî-çârelere devlet-i sermedsin Efendim. Dîvân-ı İlâhîde ser-âmedsin Efendim. Menşûr-ı le'amrükle mü'eyyedsin Efendim. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hakdan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim. Tâbiş dih-i ervâh-ı mücerred güherindir. Mâlişgeh-i ruhsâr-ı melek hâk-i derindir. Âyîne-i dîdâr-ı tecellî nazarındır. Bû Bekir, Ömer, Osmân ü Ali yârlarındır. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hakdan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim. Hutben okunur minber-i iklîm-i bekâda. Hükmün tutulur mahkeme-i rûz-ı cezâda. Gül-bâng-ı kudûmün çekilir Arş-ı Hudâ'da. Esmâ-i Şerîfin anılır arz u semâda. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hakdan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim. Ol dem ki velîlerle nebîler kala hayrân. Nefsî deyü dehşetle kopa cümleden efgân. Ye's ile usâtın ola ahvâli perîşân. Destûr-ı şefâatle senindir yine meydan. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hakdan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim. Bir gün ki dalıp bahr-ı gama fikrete gittim. Elden yitirip kendimi bihudluğa yittim. İsyanım anıp akıbetimden hazar ittim. Bu matlaı yâd eyledi bir seyyid, işittim. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hakdan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim.
Ümmitteyiz ye's ile ah eylemeyiz biz. Sermaye-i imanı tebah eylemeyiz biz. Babın koyup ağyârı penah eylemeyiz biz. Bir kimseye sayende nigâh eylemeyiz biz. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hak'tan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim. Bîçaredir ümmetlerin isyanına bakma. Destiret urup hasret ile duzaha kakma. Rahmeyle aman ateş-i hicranla yakma. Ez cümle kulun Galib'i pür cürmü bırakma. Sen Ahmed ü Mahmûd u Muhammedsin Efendim. Hak'tan bize sultân-ı mü'eyyedsin Efendim.